Merhaba sevgili gönül dostlarım, hoş geldiniz bugünkü videoma. Evet arkadaşlar, şimdi e, burçları devam ediyoruz. Aslan burcu, yükselen aslan, ay burcu aslan, güneş burcu aslan olan arkadaşlara gelsin bu açılım. Bakalım Ekim ayında sevgili aslanları neler bekliyor, neler geliyor, neler gidiyor, hangi enerjideler? Şöyle bir birlikte bakalım. Tabii ki bu bir kolektif açılım olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Uyduğu kadarını alın, uymadığını da evrene geri gönderin. Bakalım aslanlar hangi enerjide, hangi başlık verecek bize bakalım. Konuları neymiş bu ay? Önemli konuları alalım bir. Evet. Zorlu süreçten geçtiniz sevgili aslanlar. Bakalım şöyle başlığı alalım. Oo. Kendiniz merkezde, aslanlara yakışır bir şekilde. Evet. Tabii ki bu burası eril gösterdi ama yani burada dişil de olabilir. Şöyle siz kendinize göre alın bakalım. Burada nedir? Dedikodular var. <clears throat> Arkanızdan dedikodular mı yapıyorlar? Bazı yanlış arkadaşlara mı denk geldiniz, insanlara mı denk geldiniz? Burada bir e, stres var, gerginlik var. Yani bir e, lafa söze mi karıştınız? Ya da sizin arkanızdan laf söz mü ediliyor? Şöyle umarım hepsini görebiliyorsunuz. Evet, burada e, artık bir değişime bakıyorsunuz. Yani bir geleceğe dair, yani e, önünüze olan biten sanki dökülüyor. E, olanı biteni görebileceksiniz. Yani bu Ekim ayında enerjiler böyle gösteriyor olabilir. Ya şimdi dedikodular, sözler, konuşmalar, yanlış arkadaşlar. Çünkü burada bir değişime bakıyorsunuz. Yani bir, bir değişim, dönüşüm. Hanenizde olabilir, etrafınızdaki insanları kesip atmak gibi. Bakın <laughs> kesip atmak derken çıkarmak, yani yollarınıza ayırmak gibi de olabilir. Bu onu da söylüyor. Bazılarınız sanki o ortamdan, yaşadığınız ortamdan çekip gitmek gibi bir durumu da aldım burada. <clears throat> Şurada hem kahvemi içeyim müsaadenizle. Evet sevgili aslanlar, bakalım diğer oracle kartlarından da alalım. Ne diyor burası? Daha bize bilgi versin.
Yani burada bir e, sabrettiğiniz uzun zamandır, bakın hem bakıyorum hem bunları da. Evet, sizi zorlayan, uzun zamandır sabrettiğiniz durumları artık daha net görebileceğiniz ya da duyabileceğiniz bir zaman içerisine girebilirsiniz. <clears throat> Evet sevgili aslanlar, bakalım şöyle orakül kartlarından. Evet, bakın burada bir ölümden bahsediyor. Bir şeyi bitirmek. Yani bu mecazen, yani bir e, e, ne diyor ben? Evet, bir şeyler bitiyorsa yeniden başlıyor demek istiyor. Şuradan da alalım. Sevgili aslanlar için. Evet. Daha kendinizi ortaya koyabileceğiniz bir durumları da gösteriyor. Hani burada bir e, nasıl desem, zorlu süreçten geçtiniz, evet, ama henüz daha bitmiş de değil. Yani bir temizleme <laughs> evresine mi giriyorsunuz etrafınızdaki insanlara? Yani artık saklı gizli bir durumlar ortaya çıkar diyebilirim. Ya da laf söze maruz kaldıysanız, kulağınıza geldiyse o da ortaya çıkacak diyor. Evet, şöyle diğer destemden de alalım. Ay kartları bize ne diyor? Sevgili aslanlar için. Evet. Şöyle alalım. Destemiz ne diyor? Evet, aşk konusunda, e, aşk konusu sizin için belki bu Ekim ayında daha bir e, sevgi anlamında önemli olacak. Bir bakalım, bunlar bir ek bilgi olarak. Burada bir hafifleme var. <clears throat> Burada hafifleme. Yani bir e, yüklerinizden arınmak, kurtulmak, bir şeyleri kesip atmak, bir durumları, olayları, insanları olabilir. Size iyi gelmeyen. Evet, burada diyor çok çalıştınız. Evet, çok e, disiplinli çalışanlar, e, çalışan aslanları görüyorum. Yani sanki burada bir e, bir iş üzerine mi mücadelenizin karşılığını alacağınızı, hedeflere ulaşacağınızı söylüyor. Yaptığınız mücadele karşılığında. Bakalım. Evet. Burada dua etmek var. Biraz duaya yönelmenizi belki bu kartlar söylüyor bize. Evet, şuradan başlayalım. Sevgili aslanlar, ne duyması gerekiyor? Bakın burada bu kart attı. Bir e, sınır çekeceksiniz. Yani bir durumla e, zorlu süreç demeyeyim de, yani bu herkese haddini mi bildireceksiniz? Öyle bir durum aldım burada. Bakalım. Sevgili aslanlar, Neyi duyması, bilmesi gerekiyor, neyi bırakması ve de neler geliyor? Onu bir soralım bakalım. Şöyle. Sevgili aslanlar. Evet. Biraz küçük kartlarımı aldım çünkü ekrana sığsın bakalım. Hepsi. Bu defa farklı. Evet. Burada yine bakın, burada yine ay kartı. <clears throat> Arkanızdan çevrilen <laughs> işleri diyeceğim. Gizli düşmanlıklar olabilir burası. Bana ilk etapta onu hissettirdi. Bakalım gizli düşmanlıklar mı? Ne oluyor? Şöyle açalım. Evet. Hareketli e, aileyle alakalı bakın şurada e, hareketli bir sürece gireceğinizde, yani burada konuşmalar, yani bir, bir başlangıçlar olabilir. Evet, burada bazı insanlar e, göründü burada ama as kartları da bir şeyleri başlatmak gibi bir durum. Yani burada gerçekten e, aile içerisinde bakın burada bir ev çıktı. Ev ha, kendi oturduğun yeri, aileyi, haneyi anlatır. Etrafındaki kol komşu, e, en yakınlarını da anlatabilir. Burada da aynısı çıktı. Ev görünmüyor burada ama burada aile. E, kupa onlusu aileyi, aileden e, kişileri de buraya yansıtmış. Evet, burada e, ateş burcu olarak e, ne diyebilirim burada? Koç, aslan, yay olabilir ama burada e, daha fazla aile çevresini de gösteriyor. En yakınlarınız da olabilir bakın. Burada anne baba olabilir. Bir büyük olur. Bir e, erkek, bir kadın, bir anne. Her neyse baya bir kişiler e, burada çıkmış. Artık e, <laughs> burada kılıcınızı çekeceksiniz diyebilirim. Daha doğrusu bu e, kişiyi siz olarak aldım. Çünkü burada bazı durumlara karşı <clears throat> tepki göstereceğinizi, bakın burada da nasıl kartlar birlikte konuşuyor. Tırpan ve burada kılıcası. Kılıcası ve burada da kılıç kralı. Artık e, yeter dediğiniz, e, işinize gelmeyen ya da sizi rahatsız eden bu konuları da karışanlar mı var diyeceğim burada. Hanenize, evinize karışanlar mı var? İlk etapta öyle geldi bana. Hani aşk anlamında olabilir, ailenizle, eşinizle olabilir, partnerinizle olabilir. Sanki aileler biraz karışıyor gibi. Burada e, çekip gitmek de var. Bakın şurası da aynı bana e, durumu anlattı. Sanki burada bir durumu terk etmek, gitmek gibi. Bakın burada da aynısı geldi.
Size iyi gelmeyen durumları bırakmak. Bakın bazı durumlar ortaya çıkacağını söylüyor. Aileyle, haneyle ya da bir anne mi? Anne e, figürü de çıktı ama olmak zorunda da değil. Bir baskın karakter olabilir, dominant birileri olabilir, size karışıyor, görüşüyor olabilir. Etrafınızda insanlar aileden de olabilir, abi, kardeş ya da anne baba gibi durumları da aldım. Evet, burada siz diyor konuşacaksınız. Konuşmalar var, görüşmeler var. Bakalım daha neye dikkat etmesi lazım bizim e, Aslan Burcu arkadaşlarımız. Bakalım. Burada bir hafiflemek var. Hani bitmesi gereken bazı durumları bitirmeniz gerekiyor burada. Aynısı onu da anlatıyor. Yani sizi mutlu etmeyen, yani kuraklık içerisinde size hizmet etmeyen bir durumları, aileniz olabilir, ne bileyim partneriniz olabilir. Artık sözünüzü yükselteceğinizi, gerçekleri konuşacağınızı, ne hissettiğinizi dile getireceğinizi, burası gerçekler konuşulacak diyor. Acı ve gerçekler, hakikatlar konuşulacak burada diyor. Evet. Şurada bakın Aziz de onu da anlatıyor. Belki artık <laughs> şöyle de aldım burayı. Hani mücadele etmekten dua ediyorsunuz. Bir yandan da dua ediyorsunuz sanki bu durumun bitmesi için mi? Öyle de aldım. Yanlış insanların sizin etrafınızdan uzaklaşması için de dua ediyor olabilirsiniz. Bakalım peki aslanlar için ne diyor daha? Yani <clears throat> bu Ekim ayında bazı durumlar demek ki gerçekleşebilir. Bazılarınız taşınmayla alakalı da aldım burada. Hani bir yerden çekip gitmek, memnun olmamak, yani oturduğunuz yerden, çevreden hani bir değişiklik getiriyor olabilirsiniz. Yani hanenizle ilgili. Farklı bir yere mi gitmek istiyorsunuz? Farklı bir yerlere mi taşınmak istiyorsunuz? Bakın şu döndü. Şu kart da aynısını anlatıyor bana. Şey, kılıç altılısı. Hani konuşmalardan artık usanıp e, arkanızı dönüp <laughs> valiz, valizinizi alıp çekip gitmek. Burası ek bilgi olarak dursun bakalım. Çünkü döndü o. Bakalım ne diyor burası.
Evet. Artık işinize gücünüze, hani maddiyatla ilgili yani güvende olmak istiyorsunuz. Hani bu Aslan Burcu'nun kendisi değil ama Boğa Burcu'nu diyor ya, ama şu şöyle anlatır bu Tılsım Kralı. Yani artık rahat etmek, hani maddi manevi rahatlığa kavuşmak istediğinizi söylüyor olabilir. Çünkü burada bir haksızlık mı, bir dengeye gelmek istediğinizi söylüyor da olabilir. Bakalım şuraları açalım bakalım daha ne diyor. Hmm. Yine burada imparator çıktı. Burada evet. Bazılarınız, burası birazcık benim biraz kafamı e, karıştırdı diyebilirim. Aynen burada bakın. Kılıç sekizlisi, kılıç prensi, e, öfke. Bu öfkelerinize biraz yenik düşebilirsiniz bu ay, önümüzdeki ay. Burada yanlış giden, arkanızdan çevrilen işleri, yalanları dediğim gibi burada tilki boşuna çıkmadı. Burada da aynı zamanda bu e, kılıç yedilisini de anlatıyor. Kılıç yedilisi, kılıç sekizlisi. Sizi e, duraklayan, bakın burada da aynısı. Kılıç sekizlisi. Hani sizi özgür, e, özgürlüğünüzü kısıtlayan bir durum da olabilir. Burada bir uyanış var. Bir uyanış var. Bazı durumları net görebilirsiniz diyor. Burada çok farklı senaryolar da çıktı. Kılıç onlusu, bir şeyi bitirmek. Yani bir anne olabilir. Bakın imparator, imparatoriçe çıktı çünkü. Anne gibi gördüğünüz ya da bazılarınız, bakın burayı şöyle anlatayım. Bazılarınız sorguluyorsunuz. Ee, ailenizle, yani eşiniz, partneriniz olabilir ya da arkadaşınız, hayat arkadaşı olabilir. Her şey olabilir burada. Aklınızdaki kişi ya da hayatı paylaştığınız kişi de olabilir. Orada sorguluyorsunuz yani kalmak mı gitmek mi? Yani bazılarınız, hepinize uyar mı bu açılım bilemeyeceğim ama burada sorgulama evresindesiniz yani. Hani burada kalıp ya da gitmek gibi bir durum aldım burada. Bazılarınız bakın burada eğer şunu da söyleyeyim <laughs> gözüme çarpanı aşk anlamında yani bazı e, hafiflemek derken burada yüklerinizden hafiflemek olabilir ya da artık daha sorunsuz bir aşk yaşamak istiyorum ya da hay- aşk hayatımla, evimle, ailemle e, bir sorunum olmasın e, diyorsanız bazılarınız yani e, olduğu yerden memnun olmayabilir, memnun kalmayabilir, mutsuz olabilir diyor burası. Yani burada bazılarınız da Sorgulayacaksınız yani ben burada yani ne yapıyorum, ne ediyorum, yani burada bir bir durum var. Ama açığa çıkan ya da bazı durumlarla yüzleşeceğinizi de söylüyor burası. Güçlü e, bir durum var. Zor, hem burada bakın Aslan Burcu'nun kendisi çıktı burada. Bazı dişillerde gerçekten e, ben burada kalmalı mıyım, gitmeli miyim diyebilirler. Her iki tarafı da aldım. Burada bir sorgulama evresi var. Taşınmak, uzaklaşmak. Bakayım biraz daha neler görebiliyoruz burada. Yani burada bir ihanetten e, bahsedemem. Hani bir ihanet ya da böyle aşk anlamında iki e, kişinin arasında bir ihanet olduğunu söyleyemem ama bazı e, ilişkiler, ikili ilişkilerde bir sorgulama, yani bir e, ben kalmalı mıyım, gitmeli miyim dediğiniz bir durumlar olabilir. Aslan burcu eril veya dişil, her iki tarafta olabilir ya da böyle bir durum sizleri kısıtlanmış hissedebilirsiniz kendinizi. Hani kılıç onlusu var. Neyi bitirmek? Neyi bitirmek? Burası zorlu süreci yaşadığınız belli. Şuraya bir e, kart çekeceğim. Nedir bu? Evet, bu tılsım şey e, değnek ası. Başlatmak ya da bitirmek gibi bir durum. Evet, burada e, emin olamadığınız bir durumlar var. Kendinizi savunmaya almışsınız. Sanki bir şeylerle mücadele ettiniz. Yani burada çıkamadığınız bir sorunları gösteriyor. Aynı zamanda yani yüzleşmeler, konuşmalar, ortaya çıkan sözler, laflar, sözler olabilir. Burada hakikatlar konuşulacak diyor. Aile büyükleriyle ya da etrafınızdaki insanlarda hani burada bir ara yapıcı da olabilir ama aynı zamanda hani ne bileyim fark, bir şeylerden sıkıldınız mı, yük mü oldu size? Bir, bir, bir kısıtlanma hissediyorum burada. Nedense böyle aldım. Yani burada çok sorguladığınız bir durum var. Yani bakalım şurası ne diyor bize? İmparatoriçe kimmiş bakalım. Evet, burada bir tılsım şövalyesi var. Hmm.
Kim bu? Tılsım Şövalyesi. Evet. Bazılarınız bakın burada da çıktı. Ben e, gördüğümü söyleyeyim size. Burada ya dişiller ya aslan burcu dişiller ya da eriller. İki e, durum yani o mu bu mu dediğiniz ya da ben nasıl yapmalıyım dediğiniz bir durumda olabilir. Burada da çıktı çünkü Tılsım Şövalyesi. Yani önünüze şimdi e, iki fırsatta çıkmış olabilir. Eğer yalnızsanız tabii ki. Burada iki fırsat karşınızda olabilir. Burada karar vermekte zorlanıyor olabilirsiniz. Böyle de aldım. Eğer burada yeni görüşmeler, yeni tanışmalar varsa aile içerisinde de biraz sıkıntı yaşanacağını söylüyor burada. Eğer siz yani bekarsanız ve burada bir e, yeni tanışmalar varsa burada da birazcık yani hmm, istediğiniz gibi başlı yani böyle nasıl desem bir bir durum var burada. Ya da şu anki durumda yani şu anki aşk ilişkisinde yeterince değer görmüyorum dediğiniz bir durumu da aldım. Çünkü baya bir karışık var. Karışıklık var burada diyebilirim bu Aslan Burcu arkadaşları. Yani ne olacak? Birazcık kafaları karışacak yani. Bir yerlerden çekip gitmek, bir şeyleri arkada bırakmak gibi ya da ona iyi gelmeyen ilişkilerden uzaklaşmak gibi aldım burasını. Daha başka ne diyebiliriz? Peki önerisi neymiş bakalım Aslan Burcu'na ne öneriyor Tarot? Nedir bu durum? Kafa karışıklığı. Ne öneriyor? Evet, yine kupa ikilisi var. Bakın burada hmm, yeni tanışmalar olabilir ya da birlikte aynen eğer tartışmalar varsa, bir anlaşmamazlık varsa aile içerisinde ya da bazı insanların karıştığı nedeniyle ailede bir yıpranma, bir, bir, bir problem ortaya çıkmışsa burada diyor ki tekrardan bir şeyler uzlaşacak, yani tekrardan toparlama evresine gireceksiniz. Her ne yaşandıysa, her ne yaşandıysa burada tekrardan toparlanma evresine gireceksiniz ve güzel olacak diyor. Her nasıl e, bir sorun yaşadıysanız, ne hangi yanlışlar ya da e, laflar, sözler geçtiyse, hangi problem ortaya çıktıysa bunların tekrardan toparlanmasını söylüyor burada. Bir uzlaşma var, tekrardan başlatmak var burada. Yani devam etmek, devam etmek. Çünkü iki defa Aziz çıktı ve Güneş. Yani burada inançlı olun, siz bu işi toparlayacaksınız diyor. Bu e, bakın burada da bir tılsım Ee, onlusu var. Maddi konuda da her şey yoluna gireceğini söylüyor. Neyse, hakkınızda hayırlısı sevgili aslanlar. Her ne yaşıyorsanız bazı durumları bir sarsılma olabilir, işte gerçekler ortaya çıkmış olabilir, laf, söz gibi ya da bir sıkıntılı süreçte ikili ilişkilerde sıkıntı yaşıyorsanız onların da toparlanacağı tekrardan söyleniyor. Lakin burada bir sıkıntılı süreç olabilir aynı zamanda. Ama sonuçta güzel çözümler olacağını söylüyor. Yani bakarsınız artık bu bir kolektif açılım. Ona göre alın lütfen. Herkese de uymayabilir. Ama hafifleyeceğinize, aşk anlamında da hafiflik geliyor, iyilik geliyor, güzellik geliyor. Güneş var, uzlaşma var, anlaşma var, konuşmalar var burada. Bir çözüm odaklı bir şeyler çözülecek yani bu sizi kısıtlı tutan her neyse ya da sizi üzen durumlar, yalanlar, onlar hepsi tekrardan düzelecek. Bir düzenleme gördüm burada, bir düzen. Düzen kuracaksınız. Yeniden bir düzen olabilir. Farklı yönde ya da farklı yerde olabilir. Her neyse, hayırlısı olsun bakalım. Burayı toparlayalım. Şimdi soralım bakalım. Sevgili aslanlar için üç tane bir soru alalım ve cevap soru cevap kartlarıyla bakalım ne diyor? Ne diyecek? Yani biraz karışık gördüm ama e, bu da toparlanacağını söylüyor. Şunları da alalım. Evet. Üç tane soru sorun bakalım. Cevap kartları, soru cevap kartlarıyla bir biz de bakalım bu sorularınız nasıl cevaplanacak. Siz odaklanın. Birinci soru, ikinci soru ve üçüncü soru. Evet. Siz odaklanın. Evet, birinci soru. Cevabınız, cevabına bakalım. Unwahrscheinlich diyor. Hmm. Yani öyle böyle, yani olumsuz da değil de unwahrscheinlich. Tam böyle cevap vermedi. İkinci sorumuz drück dich klar aus. Ne istiyorsan onu dile getir diyor. Bakın burada aynı sanki açılımdaki bir e, senaryoyu anlatıyor. Bu üçüncü sorunun karşılığında cevabı lass los. Bırak artık diyor. Yani Ne, nedir soru bilmiyorum ama cevabı bırak artık, yani olumsuzlukları bırak diyor da olabilir. Bütün olumsuzlukları bırakın. Yani bir durumda çıkamadığınızı ve burada sıkışıp kaldığınızı, hani geçe gerçekliliğini soracaksınız burada. Ama burada diyor ki dile getirin her şeyi. Hani gerçekten ne istediğinizi dile getirin ve söyleyin yani karşı tarafa. Ve burada da bırak artık diyor. Serbest bırakmak. Neyse, hakkınızda hayırlısı olsun bakalım sevgili aslanlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.